Anne anne.
Ne oldu?
Asel Mira alıyor.
Nerede hani? Koş koş bakalım anneciğim gel. Asel Mira. Ne oldu anneciğim? Uyandın mı sen? Aa, niye ağlıyor bu ya? Altına mı yaptı yoksa? Bakayım kokla bakayım Bahar. Yapmış mı gerçekten? Bez getir anneciğim, ıslak mendille hadi. Sen altına mı yaptın sen? Çiş mi yaptın sen? Seni gidi yaramaz seni. Ne yapıyorsun? Heh, emziğini al tamam. Tam emziğini al. Şimdi tertemiz yapacağız seni. Niye atıyorsun emziğini? Atma yaramaz bebek. Bak burada oyuncağın var. Aa, niye böyle yapıyorsun? Bak güzel güzel oyna bak. Çok güzel değil mi bebiş? Al bakalım oyuncağını. Bahar ablan şimdi getirecek, altını değiştireceğiz. Tertemiz olacaksın tamam mı güzel bebek? Gıdı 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 seni. Bahar hadi anneciğim. Bahar. Aa, bezini bulamadım acaba? Gideyim ben bakayım Bahar'a. Bahar. Anneciğim bezi içerideydi, bulamadın mı sen Asel Mira'nın? Neredesin? Aa, bulamadın herhalde. Buldun mu?
Getirdim.
Getir anneciğim getir. Aferin sana. Pişik kremini de getirmiş.
Geldik.
Hadi bakalım abla sen altını değiştir tamam. Ben de o arada Asel Mira'yı oyalayayım. Asel Mira anneciğim. Oyun mu oynuyorsun sen? Şimdi küçük ay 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 annesini öpüyor. Annesi yesin bu Asel Mira'yı. Ya sen çok mu küçüksün? Sen, elimi ısıracak. Allah bu yaramaz elimi ısıracak. Elimi ısıracak. Temizledin mi ablası? Tamam hadi bakalım. Temizle ablası. O pis bezi de at. Aa, al bakalım hadi. Hemen onu at da gel. Bunlar da burada dursun. Anneciğim kardeşinin karnı da acıkmış olabilir. Biberonu vardı mutfakta. Onu da getir anneciğim tamam mı? Onu mutfağa at. Onu nereye götürüyorsun? Çöpe atacaksın ya şaşkın. Çöpe at. Kardeşinin biberonda sütü vardı. Onu da getir. Acıktın mı sen? Ay acıkmış benim kızım. Ay, oy elimi öpüyor. Gel bakayım sen. Getirdin mi? Ver anneciğim hadi verelim kardeşine.
Ben vereceğim.
Ay hadi sen içir bakalım. İçir ablası içir sen içir. Ha? Kendi içmez annem çünkü daha küçük ya. Boğazına falan kaçabilir. İç bakalım iç. Hem sütünü içerse belki uyur biliyor musun?
Yarasın. Evet.
Hadi iç bakalım.
Tekrar altına yapabilir.
Evet sütünü iyice içsin de ondan sonra da sallayalım onu. Daha içmiyor herhalde. Doymuş. Ablası doymuş. Peki sen ayağında sallar mısın aşkım?
Sallarım.
Asel Mira'yı ayağında salla birazcık. Otur sen anneciğim, ben Asel Mira'yı veririm senin ayaklarına doğru. Otur sen. Heh. Gel bakalım Asel Mira ablanın kucağına doğru gidelim. Salla bakalım ablası Asel Mira'yı. Aa öpüyor seni gördün mü? Çok seviyor. Ha, emziğini de ver hadi bakayım. Hadi bakayım Asel Mira iyi geceler anneciğim. Gözlerini kapat. Allah kız ne yaptı? Çocuğu düşürdün. Kaldır bakayım. Kaldır çocuğu. Kaldır kaldır tut. Kardeşini tut. Kalk bakayım Asel Mira sen de yattın yani kalkmıyorsun dur. Heh, heh. Şimdi salla ablası. Asel Mira ne yapıyorsun? Aa, Ay saçını çekiyor. Hayır. Hayır Asel Mira, bırak ablanın saçını. Hayır Asel Mira, çok yaramazsın. Anneciğim saçını niye toplamadın? O çekiyor ya.
Sallamayacağım, sallamayacağım ha.
Sallamayacak mısın? Tamam ben sallarım. Ağlama tamam. Anneciğim sen git hadi. Kendi kendine birazcık oyun oyna. Onu ben sallarım anneciğim, uyuturum.
Gazını çıkartayım.
Çıkart bakalım gazını. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Gel anneciğim gel, ben sallayacağım seni Bahar.
Çıldırdı.
Anneciğim sen hadi git birazcık derslerini yap. Ben kardeşini uyuturum. Gel. Gel Asel Mira, gel anneciğim. Kızıma Piş, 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 piş. Asel Mira anneciğim kızıma Ne yapıyorsun kız? Kameraya vuruyor bak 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 yaramazı. Yapma bir daha sakın öyle şeyler. Bahar anneciğim gözlerini kapat, hemen sütünü getir. O arada karnını iyice doyuralım anneciğim, getir. Getir getir getir.
Uyumuş mu diye bakayım mı?
Bak bakalım hadi. İyi mi? İyi hadi al bakalım. Piş, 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 piş. Anneciğim bu uyuyunca bize ne yapalım biliyor musun? Yukarı oyun odasına çıkarım, orada oyun oynayalım. Asel Mira'yı uyuttuk mu başka işimiz kalmayacak. Hadi gidelim. Piş, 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 piş. Anneciğim uyuyacak gibi.
Ay boğazını kaçırsın.
Yok anneciğim, kafasını yüksekte tutuyorum ya, bir şey olmaz. Sen tut anneciğim, 2 dakika bir ver onu. Heh. O uyudu, şimdi ben onu koltuğa yatıracağım. Biz de yukarı çıkalım, güzel güzel oyun oynayalım. Heh, bitmek üzere değil mi anneciğim, bakayım. Bitti bitti tamam. İyice içsin. Bakayım. Tamam bitti, tam dursun. Hadi gel biz yukarı çıkalım. Ay ben de şunu...
Anne, Asel Mira diyor.
Ne oldu anneciğim?
Kim ağlıyor?
Kim ağlıyor bilmiyorum ki. Banu Alya uyuyordu. Acaba uykusunda bir şeyden mi korktu? Hadi gidip bakalım bir. Banu Alya?
Bana.
Ay ne yapıyorsun Banu Alya? Kız ne yapıyor bu? <laughs> Banu Alya. Banu Alya. Ne? Ne?
Agu gugu diyor.
Agugugu mu? Kızım çocuk uyudu, konuşmayı mı unuttu acaba? Banu Alya. Banu Alya. Kızım kalksana, ne yapıyorsun? Ne engası? Kalk anneciğim hadi gel. Banu Alya. Aa, bak kendine gelir misin Banu Alya? Anneciğim sen bebek değilsin. Kızım Banu Alya.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira mısın? <laughs> Bahar ne diyor bu kardeşin ya? Banu Alya. Kızım Asel Mira.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira içeride ya efendim.
Anne galiba anne rüyasında görmüş.
Rüyasına. Rüyanda sen bebek miydin? Kızım sen hala rüyanın etkisinden kurtulamadın mı anneciğim ya? Sen Asel Mira değilsin. Asel Mira içeride ya anneciğim. Kardeşin küçük bebeğimiz var ya Banu Alya.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira falan değilsin anneciğim. Sen Banu Alya'sın baksana.
Ben gelmeyeyim.
Hala Asel Mira'yım diyor ya. <laughs> Çocuğum nasıl bir etkili rüya gördün sen? Allah'ım hala ağlamaya devam ediyorsun.
Bak üstüm böyle.
E neyle anneciğim?
Aa, üstüm yok. Bak çocuğuma. Aa.
Ne oldu? Senin başka kıyafetler mi vardı rüyanda?
Anne ben yağ dönmüşüm.
Değil mi anneciğim? Senin bunlar yok muydu üstünde? Nasıl kıyafetler vardı?
Bebek kıyafetleri vardı.
Ay kıyamam.
O.
Sen kendi bebek gibi mi hissediyorsun? Ama anneciğim sen hala zaten bizim bebeğimizsin.
Evet.
Biz seni bebek gibi seviyoruz.
Da.
Rüyanda ne yapıyorduk sana? Anlat bana. Hayır tabii ki de bebek olma yani tekrardan. Bir tane bebek yeter. Rüyanda ne yapıyorduk bir anlat bakayım bize.
Bir bu nefret ediyordunuz.
Aa canı biberonla süt istemiş anneciğim. Bir koy da gel hadi azıcık içsin. Canın mı çekti seni?
Evet.
Anneciğim ben sana normalde de veririm biberonla süt bu kadar istiyorsan.
Burada.
Anneciğim süt doldur öyle olur mu? Hadi ona bir süt doldur gel. Biberonla süt içecek mi sen? Asel Mira mı oldun sen rüyanda? Seni gidi yaramaz seni.
Anne bebek olmak çok güzel. Ben bebek olmak diyorum.
Oy kıyamam. Bahar diyor ki bebek olmak çok güzeldi. Ben bebek olmak istiyorum. Tamam işte bebeksin bak.
Hayır, biz iki tane bebeğe bakamayız.
Bahar istersen sen de bebek ol. 3 tane bebeğe bakayım ben.
Tamam.
Bir gün şöyle bir video çekelim o zaman. Bahar, Banu Ali ve Asel Mira küçücük bebek olsun. Annesi onlara gün boyu baksın ve çıldırsın. Olur mu?
Evet.
Ama gerçekten çıldırırım. Aa arkadaşlar Bahar da bebekliği özendi. O da biberonla süt içiyor. Kızım bir şey söyleyeceğim.
Ve şimdi ablam.
Siz normalde sütü zor içiyorsunuz madem. Bu kadar kolay içeceksiniz. Ben size 2 tane biberon alırım büyüğünden. Onunla içersiniz olmaz mı? Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like yapmayı. Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Dediğim de var, dedim atayım bari. Ay şu an yaşlandım. Şimdi şu da yiyor. Aklım duymadı değil mi? Domatesim var dedim çocuklar. Domatesim var, biberim var.
Ay huysuz marketçi teyze marketi açtı herhalde. Bir gideyim yanına bakayım.
Var, biberim var.
Aa. Ay huysuz marketçi teyze açtın mı dükkanı?
Açtım.
Sabahtan beri kapalıydı. Niye bu kadar geç geldin?
Ayaklarım uyanamıyorum evladım.
Uyanamıyor musun? Tamam teyze, nerelerin ağrıyor?
Benim.
Ay ondan mı yürüyemiyorsun sen? Ay neyse ya. Ay bakayım neler getirdin böyle? Ay çok güzelmiş patlıcanların. Patlıcan.
Elleme.
Ay ne yapıyorsun marketçi teyze? Huysuzlanmışsın.
Elleme.
Niye ellemeyeyim ben? Ellemeden nasıl alacağım ben bunlardan?
Ben sana vereyim.
Sen mi bana verirsin?
Ay.
Aa, baksana halin yok, yürüyemiyorsun, belin ağrıyor. Boş ver uğraşma sen, ben alırım.
Hayır ben elleme.
Baksana şunu ben alayım bakayım. Ay ne oluyor? Ay dur.
Elleme.
Ay niye ellemeyeyim, bir tane baksaydım bari.
Ben sana vereyim.
Ya çürükse ben nereden anlayacağım ellemeden?
Ben sana vereyim.
Uf, Allah'ım yarabbim, bu nasıl huysuz böyle.
Ne istiyorsun?
Ay çok güzel meyvelerin de varmış. Baksana. Ay ne yapıyorsun marketçi teyze?
Hangisinden istersin?
Ya senin bugün huysuzluğun üstünde ya. Allah Allah.
Hangisini istersin?
Bilmiyorum, bir dur ilk önce bir bakayım ne var ne yok. Bakayım şurada. Ama sen daha hiç baktırmıyorsun bile, hemen kapatıyorsun meyvenin sebzenin üstünü.
Ne istersin?
Elma istiyorum birazcık. Elma çok güzel görünüyor. Allah baksana yürüyemiyor da bu. Ay çok yazık. Sopanı niye bıraktın? Şimdi düşeceksin zaten, yürüyor musun? Tamam yorulma sen, dur. Dur ben marketçi arabamızı getirdik. İçine at tamam. Heh.
Başka ne istersin evladım?
Ay şurada çok güzel abur cuburlar var.
Ay oradan sorma. Ben oradan sorumamı aldım.
Torunlarına mı aldın? Ya marketçi teyze 2-3 tane alayım bari, çok güzelmiş.
Hayır.
Bunlar hiçbir yerde yok.
Hayır.
Bakayım bari içinde ne varmış, onlara bakayım.
Hayır.
Ay Allah baktırmıyor da ya. Ya huysuz marketçi. Senden başka marketçi de yok. Alamıyorum hiçbir yerden. Tamam bir bakayım şu limonlara bakayım bari ya. Ama sen hiç baktırmıyorsun, böyle olmaz ki.
Bunu vereyim mi ben sana?
Ya limonu ver ama sulu mu değil mi? Nereden anlayacağım ben ya?
Su.
Sulu diyorsun, orayı kafana göre atıyorsun. Tamam bir tane istiyorum. Ne yapıyorsun? Ay çıldırdı bu marketçi. Tamam teyzeciğim, tamam yaşlı huysuz teyze tamam diyorum.
Alın.
Aa, doldurdun hepsini, havuç istemiyorum. Aa, salatalıkları da attı. Ya dursana. <laughs> Teyze ne yapıyorsun?
Alın. Evladım alın.
Evladım alın <laughs> tamam da çok koydun. Ya ne yapayım ben bu kadar meyveyi sebzeyi, tamam diyorum. Teyze belin ağrıyacak.
Evladım.
O zaman şuradan 2-3 tane de abur cubur alayım bari.
Hayır. No.
Ay niye vermiyorsun? Her şeyi doldurdun, abur cubur da ver bana.
Hayır.
Ya tamam yeter diyorum.
Bunları tarlası.
Aa, ama bunlar çok tutar. Tamam yeter. Hep bitirdin her şeyi, meyveyi sebzeyi.
Hayır.
Ya marketçi teyze yeter diyorum.
Hepsini alın.
Ya tamam yeter diyorum. Ne yapacağım ben bu kadar şeyi?
Yapma. Bazılarını alın. Sen de, değil sen de buraya bir de git.
Başka müşterilerim mi gelecek? Ya müşteri falan yok. Baksana hiç kimse yok benden başka burada.
Sen dedin ya elinde yollar.
Ben gidince mi gelecekler? Emin misin? Ya hala dolduruyorsun. Tamam geleceksin. Ya yarısını istemiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Marketçi teyze hepsini niye doldurdun? Ya yeter diyorum. O zaman ben de şu abur cuburlardan alacağım biraz.
Hayır, no.
Aa, elime vurdu.
Elleme.
Ne yapıyorsun marketçi teyze? Ya alsaydım bir tane.
Ama böyle nerede? Ben duyamıyor musun?
Aa, evet kapı çalıyor, haklısın, tamam.
Dın dın dın.
Bekle tamam, doldurma yeter tamam, ben kapıya bakıp geliyorum ya.
Hayır, doğru.
Doldurdu bütün market arabasını. Beni de hizmetçisi sandı herhalde, kapıyı da bana açtırıyor. Ay kim geldi acaba ya? Açayım şu kapıyı. Bu da kim ya? Allah Allah. Ay ne tuhaf bir şeysin sen böyle, kimsin? Ay müşteriye falan benzemiyor. Aa içeri girdi, bu kapıyı da kapatamadım. Ya huysuz marketçi teyze kim bunu, sen tanıyor musun? Ay hemen bir yanına gideyim. Ya huysuz marketçi teyze, kapıda biri var, tanıyor musun? Gel bak bakayım bir şuna.
Bu ne ya?
Hii, bilmiyorum bu ne? Ay içeri girdi marketçi teyze, kaçalım koş. Kaç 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 kaç. Marketçi teyze. Ay yavaş kaçıyorsun, biraz bir yere saklanman lazım. Baksana marketini burada unuttun. Gel şu köşeye saklan gel. Gel gel gel. Hadi sebzelerini götür.
Kızım, sen taşısana, ben burayı taşıyamıyorum.
Taşıyamıyor musun teyze? Tamam tamam dur. Ben şunları şuraya koyayım. Gir oraya gir. Heh, oraya gir. Tamam sebzelerini de getiriyorum şimdi.
Babacığım.
Heh, oraya koydum marketçi teyze. Tamam sen de saklan oraya saklan. Şimdi gelecek bu hırsız.
Sen de buraya salla.
E ben ne yapacağım? Ya beni de alsana. Beni niye almıyorsun? Ya nereye gideyim? Baksana hırsız var burada. Kapıyı bana Nereye saklanayım?
Sen saklan.
O zaman bu abur cuburlar da burada kalmış. Onlar da benim olsun. Heh, bunu da ben alayım o zaman.
Hayır yavrum, onu bana ver. Ben onları torunlarıma aldım.
Aa tamam tamam hadi tamam, üzüldüm sana, al. Abur cuburlarını da al. Ben şimdi saklanacağım. Ben de şu köşeye saklanıyorum marketçi teyze. Bu hırsız nereden geldi buraya? Bana bak huysuz marketçi, baksana bana bir, buradayım.
Ne ya?
Kaldır kafanı. Bu hırsız nereden geldi buraya?
Geliyor.
Geliyor mu? Allah ben de saklanayım bari. Ya baksana bir huysuz marketçi, ne istiyor bu? Ya senin sebzelerinden mi istiyor, abur cuburlarından mı istiyor?
Alın ya. Ay bundan mı istiyorsun ay?
Oradan bir şey. At at at.
Ay bundan mı istiyorsun ya?
At bakalım alacak mı? At onu ileri doğru. İşte burada baksana huysuz marketçi teyze. Ne yapıyorsun? Nereye çıkıyorsun? Baksana bu tarafa doğru geliyor. Patlıcanı at o önüne doğru at. Belini bir de şey sakatlama. At önüne doğru, oraya doğru at önüne doğru. E istemiyor bu patlıcanı, üstüne basıyor.